Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Abdullah. Arkadaşlar hesap çekilişinin bitti arkadaşlar. Şu an şu aranızda gördüğünüz on yedi kişiden birine gidecek arkadaşlar hesap. Ve başlıyoruz. Ve direkt başlayalım. Arkadaşlar hesap Yusuf Aslan'a çıktı arkadaşlar. Yusuf Aslan açıklama kısmından verdiğim Instagram adresine girip oradan bana yorumunu fotoğrafıyla birlikte bana mesaj yazarsa arkadaşlar, evet, hesap bilgilerini vereceğim arkadaşlar. Ama arkadaşlar iki gün içerisinde bana bir mesaj falan yazmazsa arkadaşlar bu hesabı aranıza tekrar çekilişe süreceğim arkadaşlar. Arkadaşlar bir dahaki hesap çekilişim de arkadaşlar P U B G Mobile olacak arkadaşlar. P U B G Mobile hesap çekilişi yapacağım arkadaşlar. O hesap çekilişinde de arkadaşlar aynı bu şekilde vereceğim arkadaşlar. Ama arkadaşlar o hesap çekilişine bu sefer Yusuf Aslan katılamıyor arkadaşlar. O ilk ödülü aldığı için arkadaşlar ikincisine katılamıyor. Ondan dolayı Yusuf Aslan şu andan elendi diyelim. Elendi gibi bir şey arkadaşlar. Çünkü Brawl Stars hesabını aldı. O orada çıkma ihtimali var yine arkadaşlar. O yüzden o ihtimalde kaldırıyoruz arkadaşlar ortadan. Katılamıyor bir dahaki çekilişe. Arkadaşlar P U B G Mobile hesabı bir haftaya kalmaz gelir arkadaşlar o da. Bu videoların devamı için abone olmayı ve like atmayı unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. Görüşürüz.